Meme küçültme operasyonları Türkiye'de en sık başvurulan operasyonlardan, taleplerden biridir. Meme küçültme operasyonu talebi her yaşta olmakta, çok ileri yaşlarda dahi olabilmektedir. Artık ileri yaşlarda pişikten, meme izinden ve kemik erimesinden, ağırlıktan, fıtık, boyun fıtığından çok şikayet olduğu için hastalar çok sık başvurmakta. Genç yaşta yine aynı sıkıntılar erken dönemde kemik erimesine gittiği için genç yaşta da bu sıkıntılardan dolayı çok sık başvuru olmaktadır. Meme küçültme operasyonlarının belli bir yaş sınırı yoktur. Yapılan teknik önemlidir. Hastanın doktora başvurduğunda soracağı en önemli şey duyusunun ve izinin ve emzirme yapıp yapamayacağını sormasıdır. Yapılan tekniğin nasıl bir uygulama olacağı, postop dönemde ne gibi sıkıntıları olacağı hastanın en çok sorması gereken sorulardan biridir. En sık talep olmasının en önemli nedenlerinden biri emzirme dönemindeki deformasyonlardır. Ayrıca hamilelik dönemi de yine ciddi deformasyonlar neden olmaktadır. Emzirme de eklenince deformasyon daha da ciddileşmektedir. Meme küçültme operasyonları artık çok sık yapıldığı için toplumda belli bir bilgi seviyesine erişmiştir. Dediğim gibi doktorla başvurup hastalık herhangi bir hastalığı, herhangi bir e, ilaç kullanımı varsa bunu doktora bildirmesi gerekmektedir. Sigara içiyorsa bunu da çok samimiyetle doktora bildirmesi gerekmektedir. Önceki hazırlık aşamasında e, bunlar çok çok önemlidir. Ve e, doktorla iyi koopere olup neler yapılabileceğini, sonuçları nasıl olacağını öngörmesi açısından çok iyi bir kooperasyon kurup ve e, bütün sorularını doktoruna yöneltmesi gerekmektedir.